Günaydın arkadaşlar. Güzel bir cumartesi sabahından herkese günaydın. Agah'la kek almayı, kek yapmak için süt almaya gidiyoruz. Gördüğünüz üzere Agah her zaman önden önden gidiyor. Evet, Yağızların evi oldum. Yağızlar tatile gitti ama bayram için.
Biz de biz de gitti.
<laughs> Agah çimenlerde skuterını sürmeye çalışıyor.
Ama sığamıyorum.
Tamam, yola çık anneciğim o zaman, çimenlerde süremiyorsan.
Ama gidemiyorum oraya doğru. Ah, şimdi gidelim ben nerede?
Gidebildin mi? Tamam.
Bu, bu tutumu buldum ben.
Tamam, yavaş, sakin.
Demek ki de bunlar demek size.
Evet.
Ya da da size.
Yavaş. Yavaş. Agah'cığım yavaş olur musun? Agah hızını alamadı. Ama neyse ki durdu düşmeden. Scooter daha yeni olduğu için yeni yeni öğreniyor Agah.
Neden takip istiyor?
Biz sütümüzü alalım gelelim. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar.
Ne?
Bay bay yap arkadaşlarına.
Bye bye.